Krallar, kraliçeler, bayanlar ve baylar. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Bugün Bakır birden yani 5 puan kalmıştı önceki maçtan. Avustralya çölleri geldi. Evet, mükemmel bir harita. Atağız. Fuseman'ı geldi, güzel. Artık çıkmamız lazım Bakır'dan. Çünkü bayağı darladı. Gerçekten darladı. Mountain banı da olabilir. Blackbeard. Hangisi gelirse. Hiçbir önemi yok. Öbür tarafta da bir Clash veya bir Caveira. Hadi Caveira banı gelsin. Yani çünkü Alibi çok gerekli değil yani. Caveira banı geldi. Ve Castle geldi. Çok garip. Yani şaşırdım. Peki. Buradan doğalım. Belki şu taraftan bridge açıp geçebiliriz. Şuradan bir yol var diye hatırlıyorum ben. Ya şurada da olabilirdi, hatırlamıyorum. Zaten termite alın <laughs> diyecektim. Almış adam. Oğlum bunlar full art breach almış lan. Tamam, birinin peşine şeyle takılırız, EMP ile.
To locate a bomb.
Ama Mr. Beast. Mute var.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Striker aslanım benim.
You located a bomb.
Baby. At. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor ki bu? O da şu olmadı ya. Şöyle yapalım.
Time for a wake-up call.
Nerede oğlum bu adam? Aa, fuck.
Your location has been compromised.
Gel hadi. Oo. <laughs> Tek yemem. Çok da güzel oturmuş. Evet. Şey takımında değil miydi bu adam? Öyleydi. Wow. Şaşırdım. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Duvar delici. Veya orayı kazandılarsa niye bir Art Breacher falan lazım olacaktır. Ben biraz paranoyak gibi davrandığım için önceki tur. Pek şey olmadı ya. Yok mu? Ya abicim aynen orayı bir patlatıver ya. Şey de yok. He. Patlatıver abi onu. Gerçekten mi? Sen niye öldün ya? <laughs> Ya kanka. Aa! Oo maşallahımız var. Gerçekten. Güzel vurdu. Ya o biraz aim'e oturmuşlar işte.
Down to one friendly.
Ama takım çok hızlı düştük ya. Vallahi yani. Hep de şu adamı kalıyor ya. Bakır birden çıkacağız alt tarafı ya. Lan öldürsene. Yani o da mor.
You have dropped the defuser. Op 4 eliminated all friendlies.
Allah'ım yarabbim ya. Jakal da olabilir. Şey piyade tüfeğin. Mesela bak ben bunu kullanmıyorum. Hiç kullanmadım öyle. Şöyle nasıl şey taramalı mı mesela? Lan gerek yok. Şey lan dur yap, ne yapıyorsun? Al şunu şöyle.
Edge out.
You have located a bomb.
Fenrir var. Onu gördüm.
The defuser is no longer in your possession.
Swapping mags.
Tamam. Sakin sakin bakalım.
The defuser has been recovered.
Ha, kamera yok. Anladım. Lan şunu şey. Yanlış tuşa basıyor.
Flush deployed.
One Op 4 remaining.
Hack successful.
Güzel ya.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Ya aslında ben Bravo'nun yapacağı bir şey yaptığım için şu an pek round'un içine dahil olmadım ama. Şimdi nerelere yapsak? Ben bir kere net şuraya koyarım. Hem buradan spawn açacağız da.
Ready for company.
Şuraya şunu kapatırım. Bir de üstüne bir de şuraya koyarım.
Deploying shield.
İlla ki sazan biri olur, atlar oraya.
Bring out the weapon.
Bir de kırarlarsa
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
şunları kıraydınız iyi de olurdu.
10 seconds to insertion.
Bam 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 bam.
5 seconds. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ya bakalım. Capitao diyorsun ha.
Sen misin?
One Op 4 remaining.
Ya arkamda ya burada.
Your location has been compromised.
Ah! Ah!
One friendly remaining. Down to 15 seconds.
Söyle.
10 seconds left. 5 seconds to go.
Nice.
The time limit has been reached. Secure the bombs.
Yani şuralara hemen.
Vault secured!
Ya başka nereye koyabiliriz?
Device placed.
Öncelik olarak ya burası da.
Device activated.
Be advised, Op 4 has found a bomb.
Bence şuralarda rotasyon açtı. Peki. Burayı da bir rotasyon açsanıza. Sadece buraya çekeceğim. Patlatmasınlar.
10 seconds left.
Place device.
5 seconds to insertion.
Yani açıkçası da
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
daha başka bir şey gelmedi aklıma. Kanka ne? Hadi bütün şeyi reinforcelayalım. İşsiz gibi hadi.
Device set.
Vuramadım. Helal.
Op 4, last operator standing.
Güzel. Öldürdü en azından. Oğlum çok hızlı aktı. Bir anda oldu her şey. Eş kaldı sadece. Hadi alın da bir gerilsin karşı taraf.
One friendly operator remaining.
Ulan Allah seni. Mineciğim. Hadi lütfen yavrum.
Play it safe.
<laughs> Bir kere daha Legion'ın trap'ine bastı, ölüyor zaten. <laughs>
Op 4 eliminated. Mission successful.
Abi çok iyi ya. <laughs> Çok komik. Çok komikti. Aa, buralar sıkıntı. Hacı buralar sıkıntı. Buralara ben şimdi bir şey demiyorum. Tuzak olabilir. Hadi tuzak alalım ya. Alı çok komikti ya. Of of of. Ya Fenrir falan da alsalar güzel olabilir ya. Neyse. Torn aldım. Allah'ım çok komikti ya.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Pacing a I'm reloading. Prime to trigger.
Evet.
Shields up. Setting a razor shell.
Şuraları bir kırsanız mı acaba?
Ready for surprise.
Buralar çok geniş şey bölgeler çünkü. O yüzden olabilir mi?
Throwing a razor.
10 seconds left. Be advised, a bomb location has been compromised.
Ready.
5 seconds to insertion.
Kapa abi, kapa abi.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Bu da yenir. Şöyle bir şey yapayım. Mümkünse. Kırılır zaten, çok da şey değil. Arkamız şey olmaz. Sağda kırıldı mı? Gel bakayım.
Swapping mag.
Refile denemesi başarısız oldu. Teşekkürler. Teşekkürler. İşte kamera yok. Bakacağız. Lan TV alın. Yapmayın lan.
Cell.
Güzel. Sakin ol. Hadi lan. İnanıyorum ben sana kral, hadi. Abi. Bilmiyor herhalde Legion.
One Op 4 remaining.
Güzel. Şey. Lan bizimki niye oyundan ayrıldı? Oğlum. Dereceli yapılır mı lan bu? Oğlum. Almanız lazım kesinlikle. Bak Twitch alsaydık şu an işte. O ne şey yaptı oğlum.
Down to 15 seconds. 10 seconds left.
Hadi lan.
5 seconds remaining. Op 4 eliminated.
Helal be.
Mission successful.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ve abi sonunda be.
Good game, thank you all.
Vallahi sonunda ya. Gerçekten. Şu adam da niye çıktıysa. Eline sağlık hocam, gerçekten çok güzel oynadı. Bitti mi? Oh. Vallahi Legion kardeşim, sana bir adanmışlık bastım. Bir cesaret verdim size. Artık bronz 5'iz. Tabii ki de rank atladık artık yeni sezonun gelmesine de az mı kaldı lan? Ya neyse, gelirse şey yaparız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.